iki bin otuza kadar yaşlanmanın durdurulacağı yazılsa da şimdi iki bin otuz altı seneden bahsediyoruz. Ee, daha bu işte yaşlılığın durdurulması dediğimiz şey, bu dünya kaynaklarının kaymağını yiyen kesim için geçerli. Yüzde bir, yüzde ikilik, ancak geri kalan insan ırkı için böyle bir durum maalesef gerçek olmayacak. Çünkü bizler daha gıda, yemek Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar. <laughs> Yayına katılalım dedik.
Gel hadi.
Mikrofonu.
<laughs>
İftara kaç dakika kaldı?
Ee, on beş olması lazım. Arkadaşlar iftara ne kadar kaldı? on beş dakika değil mi?
Ya bugün var ya, biliyorsun ben okula gittim. Yoldan geri döndüm. Derse de giremedim. Yüksek lisansa.
Ay, buyur otur.
Bir saat yok, e, baktım yayın yapıyorsun. Bir saat gitmek için yolda kaldım. Yetişemiyorum diye geri döndüm. Şu yukarıdan aşağı inmesi yarım saat.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi geri geldim boşu boşuna.
O yüzden yayın saatim değişecek, çok iyi olmayacak mı?
Ya evet, çok güzel olacak. <laughs> Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Kimse gelemiyor arkadaşlar. <laughs> Evet, o yüzden.
Var mı güzel mesajlar? Mikrofonu aldım girdim içeri.
Ee, evet, şu an buyurunuz efendim.
Bu akşam bizim yayınımız var. Kalıyorsun değil mi? Serhat Ahmet Tan'la yayınımız var bu akşam.
E, kalırım, konu ne?
Ha, bu akşam Hazreti Yusuf.
Güzel, kalırım.
Mucizeler, o gömleğiyle babasının gözünün açılması falan, kuyudan çıkması, o yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk, rüya yorumları falan, böyle değişik bir konu.
Ben de izlerim. Şimdi biz yedi yıl kıtlığın içindeyiz. yedi yıl kıtlığın üçüncü yılındayız aslında.
Hmm.
Ee, Christine Lagarde'a göre.
Ne iyi ettiniz Murat Bey. Elçin Hanım mesajları okuyor musun?
Evet, okuyorum tabii, okumaz mıyım? Hepsini okuyorum. Şimdi savaş çok yakında denmiş. Ben bir savaş bekliyorum. Ben şimdi hep e, şey gibi düşünüyorlar. Ben güneş patlaması, elektrik kesmeyecek, savaş olmayacak, bombalar olmayacak. Çünkü e, dünya bence en azından e, dünyayı yönetenler tarafından dünyaya ihtiyaçları var. Dünyayı kirletecek, dünyayı yok edecek, atmosfere kadar da yok edecek bir olaya girmezler.
Sen şunu düşünüyor musun peki? Ha, dur bir dakika.
Gel gel.
Yok yok, şöyle alayım dur. Hiç kelebekten girme. Şöyle alayım, yanına geleyim.
Ben de su içeyim, <laughs> çok konuştum.
Sen şeyi düşünüyor musun? Ee, hani güneş patlamaları olacak da elektrikler kesilecek falan. Güneş patlamasından dolayı kesinti olur diye düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
O bahane mi? Hani yalan bak bundan dolayı oldu diye manuel, tamam, manuel, manuel bir e, elektrik kesintisi yapıp ha bak bu aslında güneş patlamasından oldu diyecekler midir?
Mikrofonu uzak tutacak mısın? Birazcık yankılanıyormuş. Hayır, ben düşünmüyorum öyle bir şey olacağını. Mesela evet, ben güneş patlamasını olacağını, yani zaten oluyor ve zaten altı yedi yıl boyunca bu patlayan güneş, hani en yükseğini yaşadık ama altı yedi yıl içinde daha da büyüklerini yaşayacağız.
Ben görünüyor muyum? Ha tamam. Hı hı.
Bundan dolayı hiç düşünmüyorum elektriklerin yok olacağını, ancak şöyle bir şey düşünüyorum.
Hı
Evet, nüfus fazlalığı, özellikle Avrupa şu an nelerden çok rahatsız? Göçmenlerden, nüfus fazlalığından.
hı hı hı.
Büyük göçler var, kuraklık, işte doğudan batıya doğru göç eden milyarlarca insan, iki milyara yakın insan bekleniyor. Bu arada şöyle küçük bir virüsün devreye gireceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü
Zaten işte ikisi konuştular ya Birleşmiş Milletler'de de e, birçok e, işte bir araya gelip iki bin yirmi dörtte neler olabilecek gibi böyle toplantılar yaptıklarında işte X'i konuştular. Yeni bir salgın mı gelecek falan diye. Ama bunun hemen akabinde de şey çok konuşuluyor. İşte Bill Gates'in yine geçtiğimiz, ben Twitter'da da yazdım. E, iki bin otuza kadar et kullanımını sıfırlayacağız diyor.
Hı hı.
Yani ne demek bu? Artık e, yapaya dönüş için algı operasyonları başlayacak. Belki yaptırımlar, belki yasaklar da gelebileceği ile ilgili. Yani çok hızlı bir şekilde e, aktif edildi birçok proje. Şu ara elektrik kesintisi mevzusunda kesinti olabilir. Geçtiğimiz senelerde e, biliyorsun bir yedi sekiz saat kesintiler oldu.
Tabii.
Taksim simsiyah oldu falan. E, hani hacklenebilir ve manyetik başka türlü işte projelerde çalışmalarla daha doğrusu e, elektrik kesintileri ne sebep olabilecek teknolojiler var. Ama işte bunu yapıp bak güneş patlamasından dolayı oldu diye kılıf uydurabilirler. O arada da işte Big Reset'e götürme anlamında bir sürü e, projelerini aktif edebilirler. Bir dönüyorsun bakıyorsun birçok şeyin yok.
Ben dünyada çok büyük kaos yaratacaklarını düşünmüyorum.
Banka hesaplarına giremiyorsun falan.
Temiz bir işçilik yapacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Temiz bir işçilikte çünkü eee, <laughs> şeyde şimdi Japonya'da geçen hafta bir virüsten bahsedildi.
Korkutmadan diyorsun.
Bunu okumuşsundur belki ve ciddi anlamda ölümcül olduğundan bahsettiler.
Hı hı hı.
Ancak dediğim gibi bir kontrol, giriş çıkış kontrolleri ya da bir koruma gibi bir durum yapmadılar ki Çin'deki virüs söylentiye göre en azından Temmuz Ağustos'tan beri vardı. Şimdi bu tarz bir olayın gelmesini bekliyorum şahsen. Ha tabii bu virüs çıkmadan önce aşısı da hazırdır tabii ki de.
Hı hı hı.
Böyle bir durum bekliyorum. Çünkü e, şu an dünyayı daha da kirletme, daha büyük kaoslar yaratma gibi değil, daha ince bir yoldan gideceklerini düşünüyorum. Çünkü biraz önce de yayında sen dinlemişsindir.
Olabilir.
Yapay zeka artık varlığınla beraber gerçekten insana ihtiyaç kalmaya başlamadı. Mesela Çin'de, e, Fransa'da ya da Elon Musk işte Starlink'inden tut Neuralink'ine kadar hepsi bir yarışın içindeler.
Hı hı.
Biz şimdi tabii ki de Elon Musk çok magazinsel figür olduğu için duyuyoruz ama Çin özellikle inanılmaz bir saldırıda yapay zeka ala- alakalı iki bin kırk beş yılında en geç yapay zekanın bir insan düşünme potansiyeline ulaşacağı söyleniyor.
Evet. Biz geçen hafta e, Lider'deki programda Oytun Erbaş konuktu.
Daha ne olsun?
Buraya da alacağız onu. Kısmet olursa Profesör Oytun Erbaş CRISPR ile ilgili inanılmaz şeyler söyledi.
Hı hı.
O yayın var YouTube'da arkadaşlar, Lider Haber'in kanalında izleyin. E, genlerin nasıl müdahale edilip işte buradan bunu keseyim, buradan bunu keseyim, buradan şunu koyayım.
Tabii,
İşte senin gözün yeşil mi? Ben buradan sarıyı da koyayım. Ama işte astım hastası, onu keseyim ama buradan beynine şunu vereyim. Alzheimer'ını alayım, buradan bunu vereyim gibi.
tabii,
Sanki böyle şey gibi hani aşure karıştırırsın ya birçok şeyin oldu.
tabii.
Bunların olduğu ilgili yani şu an bilim çalışıyor ve yapılabiliyor artık dedi. Hatta dedi ki cinsel Dürtülerle ilgili beyinde işte yüz milyar nörondan sadece bin tanesi de bunu bununla ilgili. Hatta Haluk Hoca da nasıl oluyor falan, o da şoka girdi, şaşırdı. Sen dedi buna müdahale edersen cinsel isteği kesiyorsun adamdan. Bak direkt. E arkasından ne gelecek? Yani sen onu sapkın bir düşünceye de itebilirsin.
Tabii.
Üremeyi de engelleyecek bir insan ırkına da itebilirsin.
Tabii.
Dolayısıyla inanılmaz şey. Biz o gün hani zaten bunları yıllardır konuşuyoruz ama işin içinden birisi o farelerle, sıçanlarla deney yapıyor yirmi dört saat. Bir laboratuvarı da burada. iki üç tane laboratuvarı var. Bir hani iç, içinden olan birisinden duyunca hani ya işte hani komploydu bunlar. E adamlar yapıyor abi, yani inanılmaz. Diyor ki kuşta diyor kanat mı var? Onun D N A'sı inceleniyor. İnsan D N A'sı inceleniyor. Oradan keseyim, buradan kırpayım. Birleştiriliyor bunlar. Ya ileride kanadı olacak bir adam da göreceksin diyor.
Tabii tabii.
Ya böyle bir şey inanılmaz yani ama
Tabii. Yani bildiğimizin dışında renklerde insanlar olacak.
ama işte ne diyor işte Kur'an'da da var ya işte onlar e, insanlar işte fıtratı bozarlar, ya Allah'ın yarattığını değiştirmeye çalışırlar falan diye işte bin dört yüz sene önce Kur'an'da da var bu. E bunu yapıyorlar, ölümsüzlük tırnak içerisinde bulmaya çalışıyorlar işte.
Ben de şeyi neye benzetiyorum? Şimdi e, cennetten kovulma hikayesinde işte e, Allah işte insanlar yaratılıyor. İşte Havva da Adem'in kaburga kemiğinden yaratılıyor. Şeytan var vesvese. Şimdi bu hikayeyi al. Bunu koy bir kenara. Şimdi biz kendimiz bir yapay zeka yaratıyoruz. Deepfake dediğimiz şey insana <laughs> vesvese ve kandırma veriyor.
Ya o var, sesi değiştiriyorsun, görüntüyü değiştiriyorsun.
Kendimizin ürettiği tabii
E zaten Facebook'la başlayan süreç işte e, ne vardı? Hani nasıl sen organlarını bağışlıyorsun? O da sanki geçmişteki birçok şeyini öldükten sonra bağışlansın. İşte ne o? İşte zihin kopyalanması ile ilgili bilgiler önce kopyalanacak bir robota, robotla o dedeni, neneni ölmüş birisini alacaksın karşına konuşacaksın gibi başladı. E sonrasında Neuralink'le bambaşka bir yere gitti.
tabii.
İşte geçtiğimiz ay ilk çipi taktım dedi. İşte yok mouse kullanıyor bu adam dedi. Bilmem ne. Şimdi çipe taktık. Tamam. Beyin dalgaları kontrol ediliyor. Tamam. Dışarıya veri veriyor. Çünkü daha önce domuz deneyinde de yaptı. Domuzu aç bıraktı. Onun işte yemek yerkenki o hazın sinyallerini şey yaptı. Bilgisayarda gösterdi. Sonrasında maymun deneyi yaptı. Atari oynayan maymunu verdi. E şimdi beyinle bir şey yapabiliyorsun ve bu beynin dalgalarını kaydedebiliyorsun. E içeri müdahale edebiliyor musun?
Hı hı.
E şimdi bu.
Tabii ediyor, edebiliyorsun.
Ha. Dolayısıyla sen bundan üç sene sonra, beş sene sonra zombiye dönüştürebileceğin bir insan topluluğuna götürebilir misin? E götürülebilir.
Götürülebilir.
İşte bunlar komplo teorisi değil artık.
Zaten götürülecek de. Bununla ilgili birçok film var. Mesela işte e, isimleri unuttum. Mesela bir Johnny Depp'in bir filmi vardı.
Re, Repoman mi?
Bilinç diye bir film.
Repoman. Ya Johnny Depp mi?
E, adım onun bilinci bilgisayara aktarılıyordu ve artık orada ölümsüz oluyordu.
Ha. Hı hı hı.
E, Şimdi isimlerini unuttum ancak mesela bir tane film vardı. Bütün insanlar aynı duygusuzlukta. Duygu dediğin şey insanın suç işletebiliyor. İşte şehvet, tutku, hırs gibi alanlara yönlendirebiliyor. Duyguların yasaklandığı ve bu yüzden herkesin zorunlu olarak kullandığı bir hap vardı.
Ancak burada herkes robot gibiydi, hissiz ve duygusuz.
İşte hazırlıyorlar, filmlerle hazırlıyorlar.
Evet, buradaki filmlerden baktığında riski oluşturan şey ilkel güdü, ilkel beyin, ne var? Duygu var. Hmm. İşte onu yok etmek.
Repo Man'i izledin mi?
Mm-mm.
Repo Man, Repo Man Jude Law'ın filmi.
Belki izlemiş olabilirim, bakayım ben.
İzlemeyen de varsa arkadaşlar, hani bazen e, film önerisi soruyorsunuz falan ya. E, izlemeyen de varsa izleyebilir Jude Law. İşte bir iki bin kaçlar, kırklar, elliler artık hani bu yapay organları konuşuyoruz ya. Yapay organların artık had safhada olduğu, robotlarla insanların yaşadığı bir dünyayı gösteriyor, resmetmiş. E, şey yapıyor işte, ne bileyim işte pankreası, böbreği, işte ne, ne bileyim kalbi yapayla değiştiriyor ama milyon dolarlar, çok pahalı. Senin bütün hayatını ipotek alıyor. Taksit ödüyorsun sen firmaya. Bir, bir şirket yapıyor onu da. İşte o zamanın Elon Musk'ı işte yapıyor. Ondan sonra e, Repo Man'deki işte Jude Law da tahsilatçı. Sen atıyorum böbrek aldın. İşte her ay elli bin dolar ödüyorsun. Bir ay ödeyemiyorsun. Geliyor.
Söküyor böbreğini.
Söküyor, alıyor. Ölüyorsun. Ya öyle bir film. İnanılmaz bir şey. O filmin sonu da çok ilginç. Söylemeyeceğim şimdi burada.
Ada diye film de vardı böyle.
Repo Man. Repocu yani.
Evet, bunları yazalım arkadaşlar. Bir de buna ben Ada, o da korkunç bir filmdi.
<laughs> Ada da öyle. Hadi ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sen devam et.
<laughs> Bizim de yayın bitti.
Sen nereye? İftar, iftara kaç dakika var?
Yayın bitti artık.
Daha var. Sen iftarı aç buradan e, yayında izleyicilerimizle.
Yavaş yavaş. Tamam.
Sonra içeride iftar yaparız.
on beş dakika sonra olur.
E, Serhat Hocam da iftardan sonra gelecek. Arkadaşlar bugün e, kaçta? onda, yirmi ikide Serhat Hocam'la yayınımız var. Yarın da yine kendi yayını var. Böyle Ramazan'da biraz azalttık yayınları ama Ramazan sonrası e, rica ediyoruz. Kabul etmiyor. Hani her gün yap diyoruz programı. Kabul etmiyor. Haftada bire düşürdük. Üçtü bire düştü. Ama Ramazan'dan sonra onu yine bir üçe çıkarıp sonra bir her güne e, yapamam diyor. Yok çocuğum hasta, başı ağrıyor. Yok <laughs> karnım ağrıyor.
<laughs> Burada sormuşlar zaten neden yayın olmadı diye.
Bahaneleri var diye.
Bir hafta oğlum hastalandı. Ee, Bir hafta da ben bir seyahatteydim. O yüzden iki hafta yapamadık.
Bu çocukların şu hastalıkları bir bitmiyor ya. Vallahi billahi. Tamam, ben sesimi kapatıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Hemen kaçıyorum. Hadi kolay gelsin.